İşte aradığımız tasarım bu. Ailemizin geleceğini bu sağlayacak.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan kamera arkası muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte size kısana sizlere o görüntüleri aktarıyorum. Yalı Çapkın'ın kamera arkası Seyran'ın öğrenci arkadaşlarından arkadaşlar setten yeni görüntüler geldi. Anında size için paylaşıyorum. Karavandan arkadaşlar görüyorsunuz. Kamera arkası muhteşem görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Fragman görüntülerini de sizler için aktaracağım. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.